Selamlar. Öncelikle videomuzun başında değer verdiğimiz yasal uyarı metninden görüleceği üzere içeriğimizin kesinlikle yatırım tavsiyesi niteliğinde olmadığını bildirelim. Yatırım tavsiyesi ancak ve sadece S P K lisanslı kişi ve kurumlarca ücreti mukabilinde verilebilir. Gelelim videomuzun konusuna. Bugün on sekiz on iki bin yirmi dört Cuma görüldüğü üzere saatler on sekiz yirmi altı sularında bu videoyu çekmeye başlıyoruz. Videomuzun konusu REEDR Teknoloji Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi hissesi REEDR hakkında olacak. Bugün nasıl geçirdiği istatistiki verileri, ne durumda alanı satan A K D'si nasıl? Bunlara yönelik olarak kısaca birkaç bilgi verelim. Öncelikle BIST yüz ile başlayalım. BIST yüz yine maalesef çok kötü bir hafta kapanışı aldı. Günlük bazdaki kaybı yüzde iki virgül otuz iki oldu. Günü ve haftayı da sekiz bin yedi yüz doksan üç puandan kapattı. Sabah aslında dokuz bin puan üzerindeydi ama maalesef peyderpey geri çekildiğini görüyoruz. Özellikle de kapanışa yakın bu satışlar arttı. Günü de haftayı da çok kötü kapatmış oldu. Bugünkü kaybıyla birlikte maalesef son beş işlem gününde de yeniden kırmızıya dönmüş oldu. Umarım artık buralardan toparlanır. Yani bu Ekim ayının kapanışı son derece önemli olacak. Zira pek çok hisse, e, aylık bazda da dönüş mumunu buralarda attı attı. Eğer atamazsa maalesef Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın faiz indirimlerine başlayacağı Aralık ya da Ocak ayına kadar sanki biraz daha düşüş ivmesi devam edecek gibi. O nedenle BIST yüz endeksinin şu sekiz bin yedi yüzleri ikili dip yapıp dönmesi lazım artık haftaya, Ekim ayı bitmeden önce. Eğer dönmez ise dediğim gibi maalesef bir alt marjı açmış olacak. Burada da BIST yüz için en azından sekiz bin puanlar konuşulabilir. Burada gelecek haftanın çok kritik olacağını düşünüyorum. Dedikten sonra REEDR'a geçelim. REEDR haftayı yirmi bir lira altmış iki kuruştan kapattı. REEDR tahtası da BIST yüzle beraber geri çekildi maalesef. yüzde iki virgül on yedi düştüğünü gördük. Günlük bazda üç aşağı beş yukarı BIST yüz endeksiyle aynı seviyede geri çekildiğini söyleyebiliriz. Gün içi gördüğü en düşük seviye yirmi bir lira elli dört kuruş oldu. Gün içi gördüğü en düşük seviyede rak-, yakın rakamdan kapanış yapmış oldu. Gün içi gördüğü en yüksek rakam yirmi iki lira seksen altı kuruş olarak gerçekleşti. Ağırlıklı fiyat ortalaması yirmi iki lira yirmi yedi kuruş oldu. Ağırlıklı fiyat ortalamasının da yüzde üçe yakın altında gün kapanışı yaptığını görüyoruz. Bilindiği üzere halka açık konumdaki lotları iki yüz yirmi milyon lot seviyesinde. Ancak bunların da, e, artacağını söyleyelim. Zira borsada işlem gören tipe dönüşüm duyuruları geldi iki yüz milyon lot civarında. iki yüz milyon lot da oradan gelirse eğer dört yüz milyon lotun üzerine çıkacak REEDR'ın tahtası. Ancak şu anda henüz iki yüz yirmi milyon lot civarında halka açık hissesi var. Bu lotların on dokuz milyon yedi yüz kırk sekiz bin adedi bugün hacme konu olmuş. Bunun da T L karşılığı dört yüz otuz dokuz milyon sekiz yüz doksan bir bin lira olarak gerçekleşmiş. Yaklaşık dört yüz kırk milyon T L'lik bir hacim rakamı diyebiliriz. İstatistiki verileri bu şekilde. Şirketten bugün için gelen yeni bir kap bildirimi olmadığını görmekteyiz.
Geçelim A K D'sine, hisseyi kim almış, kim satmış? on sekiz on iki bin yirmi dört Cuma günü itibariyle REEDR tahtasında alım tarafında ilk sırada Garanti Yatırımı görüyoruz. Garanti üzerinden REEDR hisseden dört yüz on bin lot alınmış. on iş yatırım takip ediyor üç yüz yirmi bir bin lotla. Ata Yatırım yüz otuz bir bin lot, Yapı Kredi doksan bir bin lot, Ya Osmanlı elli bin lot, diğer aracı kurumlara da yüz doksan bin lot gittiğini görüyoruz bugün özelinde. Satış tarafında BOFA'nın ağır bastığını görüyoruz. altı yüz yedi bin lot satmış. Onu Halk Yatırım takip ediyor doksan beş bin lotla. Oyak Yatırım seksen yedi bin lot, Tacirler altmış altı bin lot, A bir Kapital elli dört bin lot ve diğer aracı kurumlara da iki yüz seksen beş bin lot gittiğini görmekteyiz. Aslına bakarsanız şurada BOFA'nın ağırlığı olmasa üç aşağı beş yukarı dengeli bir A K D. Çünkü diğer kalemine burada yüz doksan bin lot gitmiş. Buradan iki yüz seksen beş bin lot çıkmış. Ama satıcı aktif şekilde davranırken alış tarafı pasif şekilde davrandığı için maalesef tahtalar yıkılıyor e, tam anlamıyla. Yoksa BOFA buradan altı yüz yedi bin lot satmış. Bunu garantiden, iş yatırımdan, ata yatırımdan fazlasıyla karşılandığını görüyoruz. Burada sekiz yüz bin lottan fazla bir alım var ilk üç kurumdan. Ama buna rağmen altını çiziyorsunuz, hisse günü yüzde ikinin üzerinden değer kaybıyla kapatıyor. Çünkü satış tarafındaki aktif şekilde yazıyor. Alım tarafındaki kademeye yazıp almayı bekliyor. Herkes trade derdinde kurumsal yatırımcılardan. Tüm bunlar tahtaları maalesef ciddi şekilde geri çekiyor. Tabii hepsinin kökeninde faizlerin yüksek olması ve paranın maliyetinin yüksek olması da e, çok önemli bir etken olarak ön plana çıkıyor. Kapanış tahtasına baktığımızda yirmi bir lira altmış kuruşta on altı bin altı yüz yetmiş beş lot alım emri, yirmi bir altmış ikide kırk bin lot satış emri beklediğini görüyoruz. on kademe bazında baktığımızda iki yüz kırk yedi bin lot alım emri, yüz beş bin lot satış emri olduğu görülmekte. Tahtanın tamamında üç yüz elli dört bin lot alım emri ve bir milyon dokuz yüz bin lotta satış emri dikkat çekiyor. Kapanışta Deniz Yatırım üzerinden satış olduğu görüyoruz. Satış olduğunu görüyoruz. Alım tarafının ise nispeten daha pek çok farklı aracı kurumdan daha dağınık olduğunu söyleyebiliriz. Durum bu şekilde. Umarım e, tekrar bir dip yapmaya çalışmaz. Bilindiği üzere yirmi liranın altına kadar sarkmış idi e, hafta başında. Tekrar oraları görmez umarım diyelim. Mutlaka paranızı minimum üçe dörde beşe bölmeye özen gösterin. Kademeli alım, kademeli satım borsada hayat kurtarır. Hiç kimsenin al sat tut tavsiyesine asla kulak asmayın. Krediyle ve borçlamalı almamaya özen gösterin ki hisseleri zorunda kaldığınız için değil, kendi istediğiniz zaman satabilirsiniz. Videomuzu izlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkürler. Beğenir, yorum yapar ve kanalımıza abone olursanız müteşekkir oluruz. Mutlu akşamlar, mutlu hafta sonları. Gelecek hafta için şimdiden herkese bol kazançlar.